Merhaba millet.
Oo, maşallah damat bey, maşallah.
Başlatmayın damadınıza.
Bırak o ağır bitirme ayaklarını. Hapı yuttum.
<laughs> Benimkisi iş olsun diye evlenmek oğlum.
Alo. <laughs> My darling.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Göz açtırır mı sana peder bey inek?
Onun ruhu bile duymaz be.
Kayınpederden ne haber? Ulan benim peder anlatıyor. Eskiden kadırgalı hayatı deyince karıların korkudan sütleri kesiliyormuş. <laughs>
O senin dediğin milattan evvelmiş oğlum. Var mı benimle okey oynayan?
Niye?
<laughs> Niye? Ne oldu?
Sen önce borcunu öde oğlum. Hı, harbi laf etti.
Ne borcu?
Bizim erkeklik kitabı ne diyor? Oku da öğrensin hanım evladı.
Erkeklik kitabı bölüm iki madde seksen yedi der ki: o inek ki evlenecek, bekarlığa veda etmeden önce arkadaşlarına Allah'ına bir ziyafet çekecek. Anlayan nerede abi?
Evet doğru.
<laughs> İstediğiniz ziyafet olsun be.
Niye?
Çatlayacaksın oğlum.
Ziyafeti baban da çeker. Tıkındıkça kafası işliyor. Devam et, devam et.
Yani demek yani diyor ki ziyafetle kurtaramazsın diyor. Öyle değil mi?
Ee, başka ne yapacağız?
Sabaha kadar senden oğlum.
Biraz açıklar mısınız beyefendi?
Yani önce ziyafet, sonra şerefimize uygun düşecek bir pavyon muhabbeti. Tabii tabii öyle değil mi çocuklar? Tebrikleri sonra kabul edeceğim. Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs> Tamam abi.
Pavyon dediysek fulya bar demedik ama.
Tabii tabii.
Değil mi ya?
Gel öpeyim seni gel. Harika konuşuyor çocuk.
Nereye isterseniz oğlum.
Hilton'a ne dersiniz?
Doludur.
Gene bir şey yumurtlayacak ayı yavrusu.
Ne diyorsun lan ayı?
Karanfil.
Karanfil ne? Karanfilli Naciye mi? Tebrik ederim seni. Gel. Gel. Ver bakayım, ver bakayım.
Orası neresi be?
Gel, gel öpeyim seni.
Helal olsun ulan ayı yavrusu. Abi karı tevatürmüş. Bizim Ekremler gitmiş. İstanbul'da böyle kız yok diyorlar.
Ben de işittim. O biçim kıvırıyormuş ha.
Tamam, oraya gideriz.
Ama bırak be, boşuna konuşuyoruz bununla ya. Hadi ya. Yani.
Götürelim dedik ya, başka ne yapacağız?
İyi ama ana baba günüymüş her gün.
Masa ayırtırız.
Bırak be kardeşim, bunlar da erkek diye geçiniyor.
Bana bak, bakımsız Tarzan, alırım ayağımın altına.
Yemezler bu teknikleri oğlum. Ziyafetten yırtmak için hır çıkartacak ha.
Ya ya. Eee etti be! Bağırdı! En sevdiği arkadaşına bağırdı. Bırakın bunu ya, yaramaz bu adam. Konuşmayın lan buna.
Boşuna zahmet etmeyin oğlum.
Küsün buna ya, küsün.
Erkeklik kitabını kapatmış, hiçbir şey anlamaz, hiçbir şey. Bak Tarık abi, arkadaşlar der ki, pavyon kalabalık.
Ee?
Ee, bizim maksadımız ne?
Ne ne?
Son bekarlık gecende şöyle biz bize birkaç fıstıkla beraber yalnız başımıza, değil mi efendim?
Oo.
Bir de bana geri zekalı derler.
Bir dakika yani.
Ya.
Yani siz şimdi pavyonu kapatmamı mı istiyorsunuz?
Aa, uyandı adam, uyandı.
Bak ne güzel anladı ya.
Bizim maksadımız senin rahatsız olmaman be şeker kardeşim.
He. Ee, eksik olmayın. Başka sıkıntınız?
Ya yok Allah, ne olsun, iyiyiz.
Allah şükür iyiyiz. Ee, sadece o geceki karılarda az kullanılmış olsun, tamam mı?
Ee, başka emriniz var mı? Allah aşkına sıkılmayın söyleyin.
Yok, başka bir şey yok abi.
Yalnız sen yengeleri ayarla, gerisini bize bırak.
Hadi, işini yap, hadi.
Hadi beyler, okey.
Mahmut Usta.
Çaylar benden.
Gel lan buraya. Ulan kızı bu, senin başının altından çıkıyor bunlar değil mi?
E, ekmek elime çarpsın, ben söylemedim abi, vallahi.
<laughs> Hadi lan. Ne haber lan zampara, aile davası ne oldu?
Sorma abi. Kız dün gece bir orta yaptı. Abin kafaya bir yükseldi. Tak bir kafa doksandan. O biçim anlarsın ya. Değil mi lan kız?
Doğru palavra ya.
Doğru mu lan?
Şey, doğru abi. Bir kafaya yükseldi böyle, bir koydu gol oldu abi.
Evet, dinliyorum.
Halden çekilen malların listesi. Dağıttım hepsini. Hesap ilk sayfada.
İtiraz eden?
Estağfurullah. Kimin haddine?
Devam et.
Hamamın hesabı, hanın kiraları, mağazaların hesabı, benzin istasyonunun hesabı.
İnşaat?
Sizden emir bekliyoruz.
İyi. Ben öğleden sonra uğrarım. Gidebilirsin.
Baba, bu akşam arkadaşları bir yerlere götüreceğim. Bekarlığa veda yemeği. Adetmiş.
Tamam.
Biraz masrafım olacak baba.
Ne icap ediyorsa yap. Parayı kasadan alırsın, ben muhasebeciye söylerim.
Sağ ol baba.
Serserilik istemem.
Geçti onlar baba.
Hadi, hadi.
Sigara yaksana abi.
Abi be, kardeşine bir kıyak yapsana.
Neymiş?
Bu akşam bizimkileri pavyona götürüyorum. Bekarlığa veda gecesi.
Ee?
Karanfilli Naciye diye biri varmış, oraya.
Kısa kes.
Abi be, bir telefon etsene. Senden çekinirler ha. Hadi be abi be. Aha işte, telefon numarasını da al. <laughs> Aslansın be abi be. Egdi yar boynunu egdi, Allah kerimsin dedi, hançer yarası da gel dom dom
Kuşunu giydi, gel gel dübele gel, gel gel dübele gel, gel gel dübele gel, verme dom
Gel abi, gel öpeyim seni, içimden geldi.
Dilim harap oldu.
Bana bak, bir dakika beyler, bir dakika ya. Bu bekarlığa veda gecesinde bizlere fedakarca cüzdanını açan inek arkadaşımıza huzurlarınızda teşekkürü bir borç biliyoruz. Şerefine.
Hani nerede bu kızlar?
Sarışın yengenizdir ona göre.
Abi, şu siyahlı var ya, ona ben yanaşıyorum.
He. He. Aha. O benim, benim.
Pembeli tam bana göre.
Oo, buyurun.
Keyfinize bakın arkadaşlar.
Al bakalım.
Müsaade.
Vay yamyam, ağzının tadını biliyorsun ha. Fıstık gibi kız aldın ha.
Konuşma lan.
Hadi tamam.
Kim bu para saçan keriz?
Kara Kadir Ağa'nın küçük oğlu, belalı olmayanı.
Kalın mı?
Oo, o biçim.
Ya.
At bakayım bir diş. Oh, yavrum benim. Hadi bakalım. Ay, ay aşağıya düştü, şuradan alalım, çıkartalım yavrum.